Şimdi içerisinde bulunduğumuz ay Zilhicce ayı. Arkadaşlar, kıymetli kardeşler, bu Zilhicce ayın fazileti hakkında birçok rivayetler var. Ama bir ikisini okuyarak bu aya karşı olan rağbetimizi arttırmak, bu aydaki ilme, amele ve ihlas kazanmaya teşviklendirmek ve ibadete karşı biraz daha güç kazanmak niyetiyle bu rivayetleri, hadis-i şerifleri size rivayet edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Said radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidü şuhuri şehru Ramazan. Ayların seyyidi, efendisi Ramazan'dır. Ve azamuha hurmeten Zülhicce. Hürmet bakımından ise en büyüğü Zilhicce'dir. Yani içerisinde bulunduğumuz aydır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh ifade ediyor, rivayet ediyor. İhtarallahu azze ve celle zaman fe ahabbu zaman ilallahi el-eşhurul hurum ve ahabbul eşhuru ilallahi zülhicce ve ahabbu zülhicceti ilallahi teala el-aşrul evvelu minhu. Allah-u Teala Hazretlerimiz zamandan bir kısmını diğerine karşı seçmiştir. Mevla Teala bir takım zamanlara, bir takım mekanlara, bir takım işlere, bir takım şeylere fazilet koymuştur. Fazileti koyan odur. İtiraz kimse edemez. Veyahut da böyle şey olur mu diyemez. Allah-u Teala mesela mekan bakımından Beytullah bütün mekanlardan üstündür. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, sonra işte Mescid-i Aksa değil mi? Mekan olarak Kudüs. Bunlar diğer yerlerden üstün olduğu aşikardır. Ve zaman olarak da işte Mevla Teala bir takım zamanlara da fazilet koymuştur, üstünlük koymuştur. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala'nın zamanlar içerisinde en sevdiği dönem haram aylardır. Haram aylar. İnne iddete şuhûre indallahi isnâ aşara şehran fî kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel ard minhâ erbaatun hurum. Yeryüzü ve gökyüzü yaratıldığı günden bu yana ayların sayısı on ikidir buyuruyor Allah'ımız ayet-i kerimede. Minha onlardan vardır. Erbaatun dört tanesi hurum, haram aylardır. Haram aylar. İşte bunlar e, en sevdiği dönem, Mevla Teala'nın en sevdiği dönem haram aylardır buyuruyor. Allah-u Teala'nın o haram aylar içerisinde de en sevdiği ay Zülhicce'dir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zülhicce. Zilhicce. Yani İrab'a göre Zülhicce dersin, Zelhicce dersin. Yani İrab'ına göre şey yapılır. Arapça okuyanlar bilirler. Zülhicce'dir.
Yani içerisinde bulunduğumuz aydır. Çok kıymetli ay. Bu ay içerisinde biliyorsunuz işte hac yapılıyor. Bütün haccın menasiki bu ay içerisinde ifa ediliyor. Kurbanlar kesiliyor, saçlar tıraş ediliyor, Beytullah tavaf ediliyor, ziyaret ediliyor. Ondan sonra sa'i ediliyor, değil mi? Mina var, Müzdelife var, Arafat, Arafat'ta vakfe var. Arefe günü işte vakfe, Müzdelife vakfesi var. Çok acayip işler var. Yani hacca gitmeyen, arkadaşlar şimdi burada ne anlatırsam anlatayım. Hacca gitmeyen öyle fazilet, öyle bir ganimet, öyle bir ne bileyim insana feyiz, öyle bir ne bileyim insanın rağbetin artması. Ölüyorsun ya, şeyden ölüyorsun yani. Ee, yorgunluktan ölüyorsun ama yani zevkten ölüyorsun. Yorgunluktan ölüyorsun, çok yoruluyorsun ama yani Allah'ın verdiği feyizden ölüyorsun yani. Öyle acayip bir şey. Allah gitmeyenlere nasip eylesin. Gidenlere de tekrar tekrar ikram eylesin. Amin. İşte bu, bu Zülhicce ayı içerisinde kurbanlar aynı zamanda kesiyor, kesiliyor. İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim, İsmail Aleyhisselam'ın kurban etmiş olduğu ay, e, bu ay içerisinde işte olan hadise. Acayip işler. Yani Allah'a teslimiyetin, Allah'a karşı güvenin, Allah'a karşı tevekkülün, Allah'a karşı samimiyetin, Allah'a karşı olan ibadetin, Allah'a karşı olan zikrin, yani zirve yaptığı ay, yani bu ay. Sağ yapıyoruz. Niye sağ yapıyoruz? Yani koşuyoruz. Safa ile Merve arasında koşuyoruz. Niçin? Hacer annemiz koştu diye. Hacer annemiz niye koştu? İbrahim Aleyhisselam onu ne yaptı? Oğlu, evladı İsmail Aleyhisselam'la bebek bıraktı orada. Ondan sonra bıraktı gidiyor. Bıraktı gidiyor. Allah öyle emretti. Hacer annemiz tek başına, kimse yok. Beytullah yok ya. Beytullah'ın şeyi var ama, temelleri var ama daha tem- şey yapılmamış yani. Değil mi? Beytullah'ın orası. Ama yani böyle Beytullah bizim gördüğümüz manada kurulmamış. Temelleri var. Adem Aleyhisselam temellerini melekler tarafından işte atılmıştı. Adem Aleyhisselam Mevla Teala attırmıştı. Ama sonra çok acayip işler oldu. Yok. Kimse yok. Ülfet edecek bir insan yok. İçecek bir damla su yok. Gölgelenecek bir tane gölgelik yok.
Yok yani ya. Tek başına. Evladıyla beraber, İsmail Aleyhisselam'la beraber ne yapıyor? Kala kalıyor. İbrahim Aleyhisselam giderken Hacer annemiz ne diyor? Ey İbrahim, bunu yani bizi burada bir şekilde bu şekilde bırakmanı ve buradan gitmeni Allah mı emretti diyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam peygamber. O Allah'ın emri olmadan bir şey yapmayacağını Hacer annemiz de fark ediyor. Akıllı kadın. İbrahim Aleyhisselam hiçbir kelime konuşmadan sadece kafasını sallıyor. Evet. Allah emretti. O zaman Hacer annemiz ne tevekküllü kadın, ne mübarek kadın, ne Allah'a güvenen kadın. Allah var ise başka gam yok diyebilecek kadar ne diyor? Ne diyor? Eğer o emrettiyse o bizi zayi etmez diyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı gönderiyor. Yok, kimse yok. Su yok, bir şey yok. Tabii çocuk ağlıyor. Kendisi susamış, çocuğu susamış. Ne yapıyor işte? Bir şeyler bulabilir miyim? Bir kimselere ulaşabilir miyim? Bir su fark edebilir miyim diye koşuyor işte tepe, iki tepe, Safa ile Merve tepe arasında bir ovalık var. Orada iyice hızlanıyor tabii. Biz de hızlanıyoruz orada işte. Biliyorsunuz. Umre'ye gidenler, hacca gidenler bilirler. İki yeşil ışıkla orayı ne yapmışlar? Alametlendirmişler. O şekilde onun arasında hızı artırıyoruz. Ama o iki arası, iki tepenin arasında gidip geliyoruz. Yedi sefer. Yedi sefer. İşte Hacer annemiz hem çocuğunu korkuyor acaba bir şey, yani öyle ya, kuş gelir, kartal martal kapar gider, kurt gelir, kapar gider. Hem onu korkuyor, hem de bir su bulabilir miyim diye koşuyor, geliyor, tekrar koşuyor, koşuyor, koşuyor. Mevla Teala işte bunu da bizlere emrediyor. Bana güvendiği için, bana tevekkül ettiği için, bana iman ettiği için tek başına kalmayı kabul edip de benim emrimi tutmak adına bu şekilde ölümü göze alan o Hacer'in yaptığı bütün bu fiili kıyamete kadar ey müminler siz de yapacaksınız. Emrediyor Mevla Teala. Ya cemaat-i Müslümin, ne tevekkül, Allah'a ne güven, Allah'a ne iman. Allah o imanın zerresinden bize de ihsan eylesin. O imanın kuvvetinden. İman eksilmez, azalmaz, çoğalmaz ama imanın kuvvetine bak sen yani. Sana deseler ki çölün ortasında bırakacağız seni, Allah bunu emretti. Ya Allah böyle şey emretmez arkadaş ya, bir şeyler verin baba, hiç olmazsa ölmeyecek kadar bir su verin de bir gölgelik de yapın da. Tamam, Allah emrederse böyle emreder yani. Değil mi? Allah emrederse Bir koç kesmeyi emreder. Niye çocuğumu kesmeyi emretsin demedi İbrahim Aleyhisselam. Allah emretseydi bir insanın, bir çocuğun kurban edilmesini emretmezdi. Bir koçun kesilmesini emrederdi demedi İsmail Aleyhisselam. Ne tevekkül, ne tevekkül. İf'al ma tu'mer. Ey babacığım, ya ebeti, ya ebeti if'al ma tu'mer. Emrolunduğun işi yap ey babacığım dedi. Elbette sen beni sabredicilerden bulursun ey babacığım dedi İsmail Aleyhisselam. Nasıl bir yürektir ki evladını ha böyle kıtır kıtır kesecek ya. Allah emretti diye. Kıtır kıtır kesecek. Karar verdi yani. Nasıl bir imandır Allah emretti diye. Ne acayip işler. İşte arkadaşlar çok uzatmaya, çok anlatacağımız işler var. Bu işler işte Zülhicce ayında oldu. Onun için öyle kıymetli ay ki Mevla Teala işte bu aylar içerisinde, haram aylar içerisinde Zülhicce'yi seçti. Allah Teala'nın Zülhicce'de en çok sevdiği kısım, bölüm ise o ayın ilk onudur diyor. El aşrul evvelu minhu. İlk onu. Şu anda içerisinde bulunduğumuz günler işte. İlk on gün. Bayram gününe kadar olan, işte bayram gününe dahil ilk on gün. Allah'ın günler içerisinde en seçtiği gün, ay daha doğrusu Zülhicce, daha doğrusu haram aylar. O ayların içerisinde en seçtiği Zülhicce ayı, haram olan Zülhicce ayı. Onların içerisinde de en seçtiği, en sevdiği hangisi? İlk on günü olmuş oluyor. Onun için arkadaşlar bu ilk on gün içerisinde yapılan ibadetler ne yapılıyor? Çok fazla değer kazandırıyor bizlere. İnşallah Rahman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın ne buyuruyor? Hani İbn Abbas radıyallahu teala anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mâ min eyyâmil amelu sâlihu fîhinne ahabbu ilallahi min hâzihil eyyâmil aşr. Kendisinde ameli salih işlenmesi Zülhicce'nin ilk on gününde Allahu Teala'ya sevimli, hoşnut ve razı edici olduğu kadar hiçbir günde olmamıştır diyor. Yani şu, şu günler içerisinde yapılan ibadetlerden daha fazla Mevla'yı memnun edecek hiçbir amel yoktur diyor. Hiçbir zamanda böyle bir şey ameli Mevla Teala bu kadar sevinmiyor, bu kadar razı olmuyor diyor. Cemaat-i Müslümin ihvan-i din. Acayip günlerdeyiz. <clears throat> Başka bir hadis-i şerif ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Kim rivayet ediyor? Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. مَا مِنْ اَيَّامٍ أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ اَنْ يُتَعَبَّدَ لَهُ ف۪يهَا min uş min aşri zilhicceti ya'dilu siyamu kulle kulli yevmin minha bi siyami senetin ve kıyamu kulli leyletin minha bi kıyami leyletil kadri. Allah Allah. Ne? Zülhicce'nin ilk onunda Allahu Teala'ya ibadet edilmesinden Allahu Teala'ya daha sevgili hiçbir gün yoktur diyor. Onlardan her bir günün orucu bir senenin orucuna, her bir günün orucu bir senenin orucuna, her bir gecenin kıyamı ibadette geçirilmesi, yas namazını Allah'ın izniyle işte cemaatle kılan, sabah namazını cemaatle kılan o geceyi ihya etmiş midir? Etmiştir. Yas namazından sonra Âmene Resulü okuyan o geceyi ihya etmiş midir? Etmiştir. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Selase merratin kâne kemen edreke leyletel kadri diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim bu duayı okur ise üç kere o geceyi hem de Kadir gecesi gibi ihya etmiştir diyor. Yani geceyi ihya etme konusunda da başka kazançlarımız da var. Ama özellikle de iki rekatta olsa bu geceyi ihya etmek niyetiyle her kim iki rekat kılar ise Allah'ın izniyle bu geceyi ihya etmiş olur. Ve onlardan her bir gününün orucu bir senenin orucuna, her bir gecenin kıyamı ibadetle ihyası da Kadir, Kadir gecesinin kıyamına denktir. Kadir gecesinin kıyamına denktir. Arkadaşlar, yani şu ilk on günler, hani Ramazan-ı Şerif'te Kadir Gecesi'ni arıyorduk ya, ben de işte Cübbeli Hoca sağ olsun, Allah razı olsun, işte rivayetleri öğretiyor bize, biz de size naklediyoruz, bir nakiliz.